Teknedeki e, olay da teknedeki bir hataydı. E, evet, o benim istemediğim bir ifşa. Bakın kabul ediyorum. Keşke herkes ben kadar dürüst olabilse. Teknedeki olay evet bir ifşaydı. Ama o zamanlar hayatımda Meriç bile yoktu. Düşünün, o kadar eski. Bir dört beş sene olmuştur. Ya da Meriç vardı, hatırlamıyorum. Saçın için ne kullanıyorsun? Biraz önce ya. Ne ifşasından bahsediyorsunuz? Varsa var, çıktıysa çıktı. Ne yapayım yani şimdi? Kendimiz attığımız o video, yani bir videoyu kendin attıysan o ifşa sayılmaz. İfşa dediğin gizli e, olan bir şeydir. Gizli video ya da fotoğraftır. Bir şeyleri söylemeden önce e, ilk önce araştırın. İfşa ne demektir diye bir araştırın. Google diye bir şey var. Oradan araştırın. Biz o videoyu e, iki sene ya da üç sene önce Meriç'le beraber zaten attık. E, o yüzden yani biz, biz sorun etmiyoruz. Size ne oluyor? <laughs> Yine hamile muhabbeti.
Yine mi? Ay, abi sen var ya üç kilo aldın, herkes sana hamilesin diyor, farkında mısın? Arkadaşlar, Duygu benim sevgilim. Evet, uzun zamandır sevgilim. Bu da evet. Ama Duygu hamile değil. Birazcık kilo almış olabilir. Çünkü bu aralar fazla. <laughs> Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
Çünkü neden? Abi sabah kalkıyoruz. Önümüzde mis gibi bir kahvaltı tabağı. Doğru değil mi?
Hı hı.
Serpme kahvaltı. Her çeşit peynirinden tut bazlamasına kadar.
Hı hı.
İlla bunları yansıtmamız mı gerekiyor?
Ve ben hamur işi yemeyi çok seviyorum.
Ay Duygu oturdum masaya ilk şey diyor.
Gerçekten.
Pişi var mı? Ya da şey.
Pişi var mı diyorum, sigara böreği var mı diyorum ve şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Sigara böreği var mı?
Ee, bizi takip eden takipçilerimiz çoğu e, on beş, on sekiz, yirmi yaş o civarda.
Gözleme. Onu da çok seviyorum. En fazla yirmi.
Kapı mı çalıyor?
Aha.
Ee, o yaştalar ve
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm, onlara küstüm.
Teknedeki e, olay da teknedeki bir hataydı. Hataydı. Bakın tekrar üstüne söylüyorum. Hataydı. E, evet o benim istemediğim bir ifşa. Bakın kabul ediyorum. Keşke herkes ben kadar dürüst olabilse. Teknedeki olay evet bir ifşaydı. Ama o zamanlar hayatımda Meriç bile yoktu. Düşünün o kadar eski. Bir dört beş sene olmuştur. Ya da Meriç vardı, hatırlamıyorum.